Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ultimate Custom Night oynayacağız. Hadi o zaman başlayalım oyunumuza. Şöyle oyunumuza geçelim. Ha, evet, oyunumuza, oyunumuz açıldı. Tamamdır. Oyunumuza geçmiş bulunmaktayız. İlk önce ben bir Freddy şey yapacağım. Sonra Bonnie. Sonra Foxy şey yapalım. Hem de yok ya, Foxy'yi indir. Hepsini indirmeyin. Ben şey, kendime özel bir challenge yapacağım. Sizler de yorumlarda Ultimate Custom Night için şeyler, e, şeyler şey yapabilirsiniz. Neydi onun ismi? Ha, challenge verebilirsiniz. Benim challenge'ım da Mountain Freddy, Phone Guy, sonra şu iki kardeş, sonra bu iki kardeşimizi ekleyeceğiz. Ondan sonra başka, bunlar zaten gelip gidiciler. Bir de bunu ekle, Puppet. Şu kardeşimizi de ekleyelim bakalım. Müzik ben olmaz. Ee, Golden Freddy de olmaz. Freddy zaten kolay. Tamam, bin sekiz yüz puanlık challenge bu. O zaman hadi başlayalım.
Now I will tell you a story. Now I will tell you a story.
Ana, korktum biraz ama. Seni indirelim. Benim acil kontrolleri öğrenmem. Puppet'ın şeyi hızlı bitiyor. Tekrardan deneyeceğim. Ben bunu yapa yapa şey yapmayacağım.
Might as well face the facts. You were always destined to fail.
Korktum, korktum ya. Ses falan çıkmadı ama tabii ki siz duymamışsınızdır. Ben içimden korkuyorum böyle. Biraz sesi kısma yok.
Promise
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long.
Yapıyorum sonra.
I mean, you know, they usually move on to other things by now. Uh, I'm not implying that they died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time. Uh, things start getting real tonight.
Bu sefer korkmadım.
You blinked.
Bak tam bir otuz üç M'de yapmışım. Anladım. Batarya. Ya ben bunu ben bunu açmak istemiyorum. Bu çünkü şey biraz saklanan tarak. Ee, şimdi Help'i açalım. Help'i böyle bir sekiz yüz falan şey veriyor bize. Help'i çünkü kolay, bildiğin üstüne tıklıyoruz adamın gidiyor. Bunu tek şöyle şey de vermek istemiyorum. Ben gidiyorum.
Uh, hello, hello. Uh, for today's lesson, we will be continuing our training on proper suit handling techniques. When using an animatronic as a suit, please ensure that the animatronic parts are tightly compressed and fastened by the spring locks located around the inside of the suit.
Hallediyorum sanırım.
It may take a few moments to position your head and torso between these parts in a manner where you can move and see. Try not to nudge or press against any of the spring locks inside the suit. Do not touch the spring locks at any time. Do not breathe on the
Ana. Puppet.
The others are under.
En azından biraz saniyelerce böyle biraz saniye kalabiliyorum ya. Böyle bir challenge yapıyordum ama kolay aslında ya. Biraz da olsa kolay. Tek sıkıntı bende mi bilmiyorum ama. Ben system. Cam. Tam bitecek şimdi.
I was the first. I have seen everything.
Ne diyorsun oğlum? Bir ses anlaşılmıyor ya. A batarya. Yay. Ne işime yarıyorsa dur. Dur lan, bunlar anında bunlar power up. Doğru ya. Bir tane aktifleştirelim. Anında yüz iki oldu. Hadi git gel. Oo.
Seeing you powerless.
Bir şeye bak, bir puppet'a bak, bir ona bak ya. Cem de sizler şimdi bu challenge'den sıkılmışsınız hadi hadi. Tamam, kapatın sizin için. Sizin için hangisini yapsam yine Phone Guy'a ekleyeceğim çünkü çok kolay oluyor.
Rockstar Foxy'yi de ekle. Ya şu şu iki kardeş gelip geçici zaten. Ben bunları alt edebiliyorum. Başka gelip geçici Withered Chica. Aa, Withered Bunny zaten kolay. Bunlar ne işe yaradığını bilmiyorum. L P'yi aç. Şu zaten aslında bu kolay ya. Ben bunu kapatınca falan gelmiyor. Yine bu arada Freddy kardeşimizi açarım ben. Ee, L P yerine Rockstar Chica yok yok. Ennard, Nightmare Jacob Chica, Night, Nightmare Bonnie, Springtrap, Golden Freddy, Marionette, Foxy, Toy Freddy, Foxy Chica bir tane. Foxy'den şeyim biraz. Normal Foxy. Aslında korkmam da Foxy şey ya bana göre. İstemem onu. Böyle bir anda uçuyor. Hmm. Şey. Daha fazla bir şey açamıyorum çünkü aklıma bir şey gelmiyor. Yapamadık bir şey oluyor. Şu an Cam birde kimse yok. Trash the Gang orada. Tamam. Ha doğru ya, şey yok. Da biraz kolay ya. Ya. Öf. Alo, bu arada sesim geliyordur umarım sizlere.
Uh-oh, how unfortunate.
Sen kimsin lan?
Uh-oh, how unfortunate. I know how much you like to fight, so I'll add a new prop.
Ya Seni bir yerlerden tanıyorum ama.
Welcome to your night.
Aga bu sefer ilerledim gibi geliyor bana.
Hey, hey, I want to tell you something.
What the hell? Aa, Molten Freddy. Hiç korkmadım çünkü biliyordum. Gülüşünden anlaşılıyor zaten bu şey. Hmm. Bakayım kaç dakika olmuş arkadaşlar. Ha, on üç dakika olmuş. Bir yirminci dakikada falan kapatırım. Bu videoyu bu arada bugün yayınlamayacağım. Yarın yayınlayacağım. Çünkü bugün zaten dün çektiğim Red Match iki videosunu attım. Bunu, bunu siz o Red Match videosunu ikiyi izledikten sonra yarın atacağım. Okuldan gelince hemen at. Hemen hemen böyle bir şeyini kan işte böyle küçük resmi falan yapıp halledeceğiz. Bunu halledelim. Bunu açalım. Bunu açalım. Aa, Fonga'yı açalım. Şimdi yine aynısını yapıyoruz falan diyeceksiniz de bu, bu üç kolay arkadaşlar. Bakın bu, bu ikisiyle bu kolay. Bir de bu kolay. O yüzden bunu açıyorum. Molten Freddy de biraz kolay gibi geldi bana. Şey, başka Helpy de gelsin. Sen de gel. Trash the Gang da gelsin. Canım da yine mi aynısı oldu ya? Tamam, bu sefer de Puppet'ı ekleyelim, değişmesin. Seni de ekleyek. iki bin iki yüz oldu. Yapar mıyız lan bunu? Ne yaparsak helal olsun bize.
Now I will tell you a story.
Korktum hemen öyle.
O ses ne abi ya, özür. Ye tekrar batarya yo ye yeah. Dur lan. Bende iki tane bir tane bir tane arttırabiliyormuşuz. Ben bunu bitirene kadar arkadaşlar <laughs> durmak istemiyorum. iki bin iki yüz puan geliyor. Özür dilerim, bir tanesini bile bitiremedim ama zor arkadaşlar. Sizler tamamlarsınız. Sizlere şeysiniz siz halledersiniz.
He promised them to never leave them.
Ya. Oha.
I am the fearful reflection of what you have created.
Anladım. Direkt birli birli hepsini birli mi yapsam? Yok. Ha, bunlar challenge'lar var burada. Bears Attack. Ayı saldırıları iki, ayı saldırısı üç. Pay attention, pay attention, Ladies Night bir. Nightmares Attack. Yok. Spring Trapped, Spring Trap ekibi. And the Old Friends. Old Friends'lerden yapacağım.
That's what you get.
Onunla ne yapmalıyım ki? Kaos iki, Kaos üç. Ben ayıların saldırısı bir yapmak istiyorum. Videonun sonunda çok büyük bir sürpriz şey yapacağım sizlere. Burada arkadaşlar bitiremediğim için özür dilerim ya. Cidden. Bana başarısız demeyin. Üzülürüm. Yapmayın. Neyse. Üzmeyin beni neyse. Ha bir de ben videonun başında bile söylemeyi unutmuştum ya. Bir dakika. Flashlight. Flashlight nasıl açılıyor lan? Flashlight, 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 flashlight.
Please deposit five coins. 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 Please deposit five coins.
Oha! Bu ne biçim ses? Ya. Bir dakika lan, bir dakika şey. Ee, bakalım. sekiz dakika. Bir iki dakika sonra videoyu şey yaparım. Son olarak ise bir Pay Attention değil de Pay Attention bir değil de Bears Attack. Bears Attack bir atalım hadi. Bunları toplamalıyım, şey için lazım olacak. Aga arkadaşlar şey özür dilerim de flashlight nasıl açılır onu bilmiyorum. Umarım ölmeyiz. Evet, şimdi benim buna flashlight.
He picks up the remains.
Uh-oh, how unfortunate.
Sen kimsin oğlum?
Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Heh! Tamam, Z ile açılıyor.
Yar, me bird likes you, so I'll do ye a favor.
Şurada artı bir puan. I always come back miydi o ya? Bir dakika arkadaşlar, tekrardan özür dilerim. Ha tamam. Tamam o zaman videonun bir videonun daha sonuna geldik. Ee, videonun sonunda söylemeye karar verdim de başında da söylerim isterseniz, özür dilerim. Söylemeyi unuttum da. Abone dilencisi değilim. Sadece sadece sizleri eğlendirmeye çalışıyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Artı bir de yorum atmayı.
Unutmayın. Özür dilerim, hiç korkmadım ama merak etmeyin, bir dahaki sefere o kadar büyük bir şey yapacağım ki mesela şunu ekleyeceğiz. İşte ne bileyim bunu ekleyeceğim. Hepsini ekleyeceğim, merak etmeyin. Neyse. Şimdi size, size bir tane videonun sonunda son sürprizim var demiştim ya. Bir dakika bir dakika ama kanala abone, tekrar söylüyorum. Abone dilencisi değilim. Amacım sizleri eğlendirmek. Lütfen kanalıma abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Ve şimdi ise o sürprize geçiyoruz. üç, iki, bir, sıfır. Dın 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 dın. Efekt falan koymuyordum şakaya, kendi ağzımda bir. Her yeri kapa. Bu çok zordu. Neyse, set sıfır al. Neyse o zaman e, kan e, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. O zaman hadi o zaman ben kaçar. Ben kaçar.